Arkadaşlar merhaba. Global Yatırım Holding 2021'de liman işletmeciliği ve gayrimenkul iş kolları dışındaki iştiraklerinde beklentiler ile paralel veya beklentilerin üzerinde performans gösterdi diye bir haber paylaşıldı. Haberde detay şöyle. Global Yatırım Holding 2021 yılında Covid-19'dan en çok etkilenen liman işletmeciliği ve gayrimenkul iş kolları dışındaki iştiraklerinde beklentiler ile paralel veya beklentilerin üzerinde performans gösterildiğini bildirdi. Global Yatırım Holding geçici yönetim raporlama verilerine dayanarak hazırlanmış olan 2021 beklentileri ve gerçekleşmeleri ile 2022 beklentilerine ilişkin sunumu KAP'ta yayınladı. Buna göre gerçekleşmeler ve beklentiler şu şekilde oluşmuş arkadaşlar. Burada gerçekleşme beklentisi altında olanlar kırmızı işaretlenmiş. Gerçekleşme beklentisine paralel olanlar yeşil. Gerçekleşme beklentisinin üzerinde olanlar ise yeşil yukarı doğru okla ifade edilmiş arkadaşlar. Gelir kısmına bakıldığında liman işletmeciliğinde 2020 yılı toplamında 396 milyon TL'ymiş arkadaşlar. 2021 yılı beklenti %25 %90 artışmış. Gerçekleşme beklentinin altında olmuş arkadaşlar. 2022 beklentisi de %200 %500 artışmış arkadaşlar gelirlerde. Yani çok ciddi bir artış beklentisi var. Elektrik üretiminde arkadaşlar 2020 toplamında 261 milyon TL gelir elde edilmiş. 2021 beklenti %18 %28 artışmış. Beklentinin üzerinde bir gerçekleşme olmuş 2021'de. 2022 yılı beklentisi %40 %75 artışmış arkadaşlar. Burada gaz kısmında gelirler de halka arz sürecinde olduğundan beklenti paylaşılmamıştı diye belirtilmiş. Madencilik kısmında arkadaşlar gelirler 2019'da 96 milyon TL, 2020 yılında 88.7 milyon TL, 2021 yılı beklentisi %50 %65 artışmış. 2021 yılı gerçekleşme beklentinin üzerinde olmuş arkadaşlar. 2022 yılı beklenti %80 %100 artışmış arkadaşlar. Yani 2022 yılı hemen hemen bütün iş kollarında beklentilerde çok ciddi bir artış var arkadaşlar. Gayrimenkul kısmında gelirler 2020 yılı toplamı yaklaşık 30 milyon TL. 2021 yılı beklentisi %13, %33 artışmış. Beklentinin altında bir gerçekleşme olmuş arkadaşlar. 2022 yılı beklentide %50, %80 artışmış arkadaşlar gayrimenkul kısmında. Global Yatırım Holding ile ilgili bu haberi bu şekilde paylaşmışlar. Size de aktarmak istedim. Karçel ile ilgili de bir haber var arkadaşlar. Yani demir çelik sektörü gayet iyi gidiyor arkadaşlar. İyi primlendiler. İyi de kar ediyorlar. Hem Kardemir olsun, İskenderun Demir Çelik olsun, Ereğli olsun. Yani Ereğli Yaklaşık 30 liraları aştı arkadaşlar. Çok iyi primlendi. Hepsi gerçi çok iyi primlendi. Ama işlerinde tabii en güçlüsü benim gördüğüm Ereğli ama en yüksek potansiyeli olan da bence İskenderun Demir Çelik arkadaşlar. Yani Ereğli'nin 2 kat gittiği yerde o 3 kat gitmiş durumda şu anda. Karçel'de Kardemir'le alakalı arkadaşlar bir haber var. Bu haberi size aktaracağım. 2021 yılını 21.412 ton rekor üretim ile tamamladı. Karabük Demir ve Çelik işletmelerine bağlı Karçel 2021 yılını 21.412 ton rekor üretim ile tamamladı. Kardemir'den yapılan açıklamada Türkiye'nin dört bir yanına yapı çeliği, mekanik, imalat ve inşaat alanlarında hizmet veren Karçel AŞ kuruluşundan bu yana yakalamış olduğu üretim rakamlarının üstüne çıkmaya başararak 2021 yılını 22.412 ton ile tarihi bir üretim rekoru kırdığını bildirdi. Açıklamada elde edilen bu tarihi rekorda yurt içi çalışmaların yanı sıra yurt dışındaki ihracat faaliyetlerinde rolü büyük olduğu belirtilerek yaklaşık olarak 36.000 metrekarelik kapalı alana ve 30.000 metrekarelik açık alana sahip çelik yapı fabrikamız CNC, elektronik, mekanik, hidrolik modern tezgahlar ve 50 tona kadar kaldırma kapasiteli 104 adet köprü vinçler ile teçhiz edilmiş olup bugün Türkiye'nin en büyük çelik yapı fabrikalarından biridir. Her cins ve karakterde çelik yapı konstrüksiyon imalatı yapabilecek niteliklere sahip tecrübeli, teknik ve kalifiye çalışan kadrosu ile şirketimiz 2022 yılında da hala hazırda devam etmekte olan projelerini sürdürmeye ve yeni rekorlar için çalışmalarına tüm hızıyla devam edecektir. 2021 yılının sonlarına yaklaşırken tamamlamış olduğumuz Türkiye'nin ilk çinko izabe tesisinin yanı sıra birçok projemizde devam etmektedir. Yurt içinde Türkiye'nin ilk elektrikli araç entegre üretim tesisi Ford Otosan ve yurt dışında Irak Erbil Çelikhane binası imalatı, Senegal Stadyum Kanopi çelik imalatı, Tayland'da rafineri modernizasyonu ve Benin'de otel yapısal çelik imalatı ile ülkemizin ihracatına yerli ve milli olanaklarla katkı sağlamaya devam ediyoruz. Güçlü ve istikrarlı yönetim prensibiyle çalışmalarını sürdüren şirketimizin tüm çalışanlarına ve sektör paydaşlarına elde ettiğimiz tarihi üretim rekoru için teşekkür ederiz dedi diye bir haber arkadaşlar. Karçel'le alakalı ya da Kardemir'le alakalı güzel, olumlu bir haberdir arkadaşlar. Şirketlerle alakalı haberleri size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.